Vardır. Biz bunu bizatihi yaşadık. O kadar çok zorluklar içerisinde kalınıyor ki bunların başarılması belki buradaki kardeşlerimiz açısından çok önemli gözükmeyebilir ama bir mesleğin içinden olan bir kişi olarak bunun başarılması gerçekten çok önemli. Kardeşlerimi özellikle tebrik ediyorum. Yapılan külliyenin bölümlerinden biraz bahsedersek 21 dönüm, 21 bin metrekare arazi üzerine kurulmuş bir külliye ve toplam kapalı alanda 7200 metrekare. Gerçekten Sudan şartlarında çok büyük bir metrekare bu. Ve şu anda Sudan'ın en modern ve en büyük tesisi.
Evet, doğru.
Bu çok önemli. En modern ve en büyük tesisi. Ve külliyenin içerisinde öğrencilerin ders göreceği dershaneler var. Her türlü ihtiyaçlarını görecekleri yatakhaneler ve sosyal tesisler var. Konferans salonları var. Kütüphaneler var. Klinik var. Meslek edindirme atölyeleri var. Açık ve kapalı seralar var. Sportif tesisler var. Yüzme havuzu dahi arkadaşlar düşünmüş. Hatta Kurban Bayramı'nda veya sair günlerde kesim yapmak için kesimhaneler düşünülmüş. Buzhaneler düşünülmüş. Gerçekten öncelikle proje çok güzel düşünülmüş. Hem Anadolu'nun izlerini taşıyan noktalar var, hem de Sudan'ın ihtiyacını görecek, Sudan şartlarında ihtiyaç görecek her türlü birimler düşünülmüş ve bir Osmanlı mimarisiyle çözülmüş bir camimiz var. Çok şirin bir cami var. Ve projenin şu anda %30'luk kısmı tamamlanmış. Biz de gittiğimiz zaman arkadaşlar bizi orada ağırladılar. Özellikle bundan dolayı da emeği geçen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Sudan şartlarında biz nerede kalacağımızı bilmiyorduk ama gittiğimizde baktık ki İstanbul'dan çok fazla farklı değilmiş. Ama Sudan'ın içini gezince, Hartum'un içini gezince orada yapılan eserin ne kadar önemli olduğunu gördük. Şu ana kadar çalışmalar işte bu dediğimiz arkadaşların sırtında onların özel gayretleriyle, yardım elimizin destekleriyle yürümüş. Bazı bölümlerini bazı yardımsever kardeşlerimiz karşılamışlar. Ama gerçekten böyle büyük bir eser çok ciddi bir maddi imkan gerektiriyor. O yüzden ben şunu çok rahatlıkla buradan söylüyorum. Bu çok büyük bir fırsat. Çok büyük bir imkan. Her zaman böyle bir fırsat ve imkan ele geçmez.
Her bir bölümünü bir kardeşimiz veya imkanı olup birleşerek birkaç kardeşimiz üstlenebilir veya onun dışında bağış yapılabilir. Böyle bir imkan ve fırsatı kaçırmamalarını tavsiye ediyorum izleyicilerime. Özellikle bu konu gerçekten önemli. Bizim de mutlaka o işin içerisinde bir hamurumuz olsun. Yetimler çok önemli. Hocam Allah razı olsun çok güzel bahsetti. Benim söyleyeceklerim bu kadar külliye ile ilgili. İnşallah hayırlı olur. 1,5 sene sonra tamamı bitecek. Şu anda %30'u bitti.
İnşallah.
2012'nin 6. ayında eğitime başlayacak ve 1,5 sene sonunda da tamamı bitmiş olacak inşallah. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hüseyin Bey çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Dinçel.
Sağ olun.
Size söz hakkı verenlerin bir bildiği varmış. <laughs> Teşekkür ederim. Bu arada yardım etmek için e-mail gönderen arkadaşlarımız var. Göndermeye devam ediyorlar. Almanya'dan Murat Bingöl soruyor nasıl yardım ederiz diye. Birazdan sanırım arkadaşlar özellikle Yardım Eli Avrupa'nın başkanı Ahmet Mihmat bilgi verir ve ayrıyeten altyazılar da geçilebilir. Yine Hollanda'dan Ümit Köycü, Arzu Köycü ve <clears throat> beraberindeki heyet diyelim bir topluluk halinde seyrediyorlarmış. Hepsini selamlıyorum buradan. Nasıl yardım edebiliriz Hollanda'dan diyorlar. Ben de Arif abiyle görüşebilirler diyorum. Çünkü Arif abi daha yakın Ahmet'ten. Veya Ahmet'e doğrudan da başvurabilirler. Ahmet Mihmat'a. Zahide Abanoz kardeşimiz Trabzon'dan Sudan'daki külliyeye yardım etmek istesek çok şey mi istemiş oluruz diye yazmış.
<laughs> Maşallah.
Ve bununla <clears throat> bu yardım istekleriyle hocam bir söyleyeceğiniz bir şey varsa ilaveniz bu bölümde alalım.
Ne kadar güzel. Efendim estağfurullah.
Bu bölümü kapatacağız.
Yetim, bir kere şunu söyleyeyim.
Evet.
Yetimin velisi Allah'tır.
Orada söylemişsiniz zaten.
Eyvallah. Yetimin velisi Allah'tır. Esasında biz yetime bir şey vermiyoruz. Yetimin velisinden bir şey istiyoruz. Biz verdiğimiz anda almış oluyoruz.
Peşinen.
Vermeyi almış oluyoruz. Daha ne istiyoruz? İyilik yapmanın ödülü olmaz. İyilik yapmak bir ödüldür. Dolayısıyla iyilik yapma ödülüne nail olmuş oluyoruz. Üstelik iyiliği bir yetime yapıyorsunuz. Velisi Allah olana yapıyorsunuz. Çünkü bu manada Afrika'dakiler bir yoksul.
2, miskin. Yani fakir, miskin.
Evet.
3, yetim. 4, İbn-i Sebil, yol oğlu. Yani bunların çoğu terk edilmiş. Anlatabiliyor muyum? 8 sınıf var zekat verilecek olan, müstahak olan, 8'in yarısı bunlarda var.
Zekata müstahak olan
Yani dünyada nerede bulunur bu kadar çok liyakati üst üste kendisinde barındıran Allah aşkına?
liyakatli
Onun içindir ki bu manada yeryüzünün yetimlerinin biz velisi olursak eğer, kalpsiz dünyanın kalbi Allah bizi yapar. Vicdansız dünyanın vicdanı biz oluruz. Kalpsiz dünyanın kalbi olduğumuzda Rabbimiz tekrar o sancağı bu topraklara diker. Bunda hiç kimsenin tereddüdü olmasın. Onun için Allah'ın vaadi var. Eğer Allah dinini, nurunu tamamlayacak. Nurunu kimin eliyle tamamlayacak? Yani eliyle tamamlayacağı el sahibini tombaladan çekmeyecek haşa. Bir vesilesi var, bir Allah'ın sünneti var, bir yasası var. Bu yasa budur Fatih Bey. Kim Rabbimizin velisi olduklarına göz kulak olursa, siz demek ki bu işi iyi yapıyorsunuz. Siz yeryüzünün yetimlerine iyi bakıyorsunuz. Gelin bakalım yeryüzünün tamamına veli yapayım. Demez mi? Ve nuridu en nemunne alellezîne istud'ifû fil ardı ve nec'alehum eimmeten ve nec'alehumul varisîn ayetinin sırrına nail olunmaz.
munne alellezîne istad'afû fil ard.
Biz istedik ki yeryüzünün ezilmişlerini imamlar, önderler, rehberler yapalım. Onları yüceltelim. Onları tekrar ait oldukları makama çıkaralım. Bu noktada son sözümü bu bölümde şöyle kapatayım. لَوْ تُرِيدُ اَنْ تَعْرِفَ عِنْدَ اللّٰهِ مَقَامَكَ فَانْظُرْ ف۪ي مَا أَقَامَكَ. Allah'ın katında makamım nedir diye öğrenmek istiyorsan Allah'ın seni nerede kullandığına bak.
Allah katında makamını nerede istihdam ettiğine.
Nerede istihdam ettiğine bak.
Ne mutlu o kardeşlerimize ki Allah onları yetimlerin hizmetinde, yetimlerin rehberliğinde istihdam etmiş, ediyor.
Eyvallah.
Ve Resulullah Efendimizin beyanı üzere İçerisinde yetimlere hürmet gösterilen ev, gök ehli tarafından, melekler tarafından aynen bizim yıldızları seyretmemiz gibi gösterilir. Ümmetin yıldızları olan Sudan'daki yetimlere işaret edilir.
İşaret edilir diyor.
İşte bu evde de var yetime hürmet eden kimseler.
Yetim. Semanın sakinlerine Rabbimiz yetimi göster.
Yetimleri gösteriyor. Eyvallah. İşte yetimlere sahip çıkan topluluklara da, fertlere de, ailelere de inşallah bu şekilde parmakla gösterilir ama sema ehli tarafından parmakla gösterilen bir topluluk olmuş oluyorlar. Onlara selam diyoruz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere.
Yardım Eli'nin sunduğu Vahyin Penceresi reklamlardan sonra devam edecek.